Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Halebi Hazretleri Halep'te doğdu. Temel eğitimini doğduğu şehirde gördü ve Şam'da bazı alimlerden ders aldı. Halep'te bir süre imam olarak görev yaptıktan sonra Kahire'ye gitti. Kahire'de tefsir, hadis, fıkıh ve kıraat başta olmak üzere İslami ilimleri tahsil etti. Suyuti gibi devrin ileri gelen alimlerinden ders okudu. Daha sonra İstanbul'a giderek çeşitli camilerde imamlık yaptıktan sonra Fatih Camii'nde imam oldu. Ardından Sadi Çelebi'nin Fatih'te yaptırdığı Darül Kurra'ya müderris tayin edildi. İbrahim Halebi Hazretleri bu görevde iken vefat etti. Son derece mütevazi bir hayat süren Halebi Hazretleri yumuşak huyluluğu ve nezaketiyle tanınmıştır. Hemen hemen bütün zamanını ibadete ve ilme adamış, özellikle fıkıh, tefsir, kıraat ve hadiste otorite kabul edilmiştir. Hanefi fıkhının meşhur metinlerine dayanan Mültekal Ebhur, İbrahim Halebi Hazretlerinin en tanınmış eseridir. Osmanlı medreselerinde ders kitabı olarak okutulmuş, aynı zamanda kadıların ve müftülerin başucu kaynaklarından biri olmuştur. bin beş yüz kırk dokuz yılında vefat eden İbrahim Halebi Hazretlerinin kabri Edirnekapı Sakız Ağacı Şehitliği'ndedir. Allahü Teala İbrahim Halebi Hazretlerinden razı olsun inşallah. Selam ve dua ile Allahü Teala'ya emanet olun inşallah.